Tarihte bugün, on Mayıs. Dünya Psikologlar Günü. on Mayıs altı yüz yirmi dört, Müslümanlar ile Mekke'de Kureyşli müşrikler arasında yapılan ve Müslümanların ilk zafer kazandığı Savaş Bedir Muharebesi, Hicretin ikinci senesi, on yedi Ramazan, Cuma günü, miladi takvime göre on üç Mart altı yüz yirmi dört tarihinde gerçekleştirildi. on Mayıs bin dört yüz doksan yedi, İtalyan kaşif Amerigo Vespucci, yeni dünyaya doğru yapacağı ilk yolculuk için İspanya'nın Cadiz kentinden ayrıldı. on Mayıs bin beş yüz üç, Kristof Kolomb, Cayman Adalarına geldi ve burada gördüğü sayısız deniz kaplumbağasından dolayı buraya Las Tortugas adını verdi. on Mayıs bin beş yüz elli altı, Marmara Denizi doğu kesiminde akşam veya gece saatlerinde yaklaşık yedi virgül beş şiddetinde bir deprem meydana geldi. Deprem, Bursa ve İstanbul'da da hissedildi. Meydana gelen depremde Fatih Camii, Ayasofya ve surlar hasar gördü. on Mayıs bin yedi yüz doksan dokuz, Cezzar Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu, Akka'da Napolyon Bonaparte'ın komutasındaki Fransız ordusunu yenilgiye uğrattı. on Mayıs bin sekiz yüz yirmi dört, Londra'nın Trafalgar Meydanı'nda bulunan ünlü müzesi The National Gallery, halkın ziyaretine açıldı. on Mayıs bin sekiz yüz altmış sekiz, bugünkü adı Danıştay olan Şurayı Devlet kuruldu. on Mayıs bin sekiz yüz yetmiş iki, Victoria Woodhull, Amerika Birleşik Devletleri Başkanlığı'na aday olan ilk kadın oldu. on Mayıs bin sekiz yüz yetmiş altı, Osmanlı Devleti'nde basına sansür uygulaması başlatıldı. on Mayıs bin dokuz yüz sekiz, Anneler Günü, Amerika Birleşik Devletleri'nde ilk kez olarak Batı Virginia eyaletinin Grafton kentinde kutlandı. on Mayıs bin dokuz yüz on dokuz, İtilaf Devletleri temsilcileri, Paris'te, Yunanların İzmir'i işgali konusunda karar aldı. on Mayıs bin dokuz yüz yirmi, Amerika Birleşik Devletleri Komünist Partisi kuruldu. on Mayıs bin dokuz yüz yirmi, New York'ta multimilyarder iş adamı Nelson Rockefeller, sahibi olduğu binanın ön cephesine, Meksikalı ressam Diego Rivera'nın yaptığı duvar panosunda Lenin resmi olduğu için ressamı kovdu ve panoyu parçaladı. on Mayıs bin dokuz yüz yirmi bir, Mustafa Kemal Paşa, T B M M'de Müdafaa-i Hukuk Grubu'nu kurdu. on Mayıs bin dokuz yüz yirmi bir, Mustafa Kemal Paşa, T B M M'de Müdafaa-i Hukuk Grubu'nu kurdu. on Mayıs bin dokuz yüz otuz üç, Almanya'da Naziler, Heinrich Mann, Upton Sinclair, Erich Maria Remarque gibi yazarların kitaplarını yakmaya başladı.
on Mayıs bin dokuz yüz yirmi üç, Azerbaycan Cumhurbaşkanı Haydar Aliyev Nahçıvan'da dünyaya geldi. on Mayıs bin dokuz yüz kırk, Winston Churchill, Birleşik Krallık Başbakanı olarak görevlendirildi. on Mayıs bin dokuz yüz kırk bir, iki. Dünya Savaşı, Rudolf Hess, Birleşik Krallık ve Almanya arasında gerçekleşebilecek bir barış antlaşmasını başlatabilmek umuduyla, İskoçya topraklarına gizlice paraşütle indi. on Mayıs bin dokuz yüz kırk bir, beş yüz elli Alman uçağı Londra'yı bombaladı, yaklaşık bin dört yüz sivil öldü. on Mayıs bin dokuz yüz altmış, Amerika Birleşik Devletleri'ne ait U S S Triton adlı nükleer denizaltı, dünya çevresini su altından dolaştığı ilk seferini tamamladı. on Mayıs bin dokuz yüz altmış bir, Türkiye Büyük Millet Meclisi, nispi temsil seçim sistemini kabul etti. on Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir, Sıkıyönetim yasasında değişiklik yapıldı. Gözaltı süresi otuz güne çıkarıldı. on Mayıs bin dokuz yüz yetmiş üç, milli futbolcu, kaleci mevkiinde görev yapmış ve yıllarca Fenerbahçe takımında forma giyen sporcu Rüştü Reçber, Antalya ili Korkuteli ilçesinde doğdu. on Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beş, Türk sinemasında komedi filmlerinin değişmez oyuncusu Necdet Tosun, Almanya'da geçirdiği bir trafik kazası sonucu, İstanbul'a getirildikten on üç gün sonra, on Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beşte kırk dokuz yaşında hayatını kaybetti. D. bin dokuz yüz yirmi altı. on Mayıs bin dokuz yüz yetmiş sekiz, İstanbul, Beyoğlu'ndaki tarihi Çiçek Pasajı çöktü. Enkaz altında kalan on iki kişi öldü, on altı kişi yaralandı. on Mayıs bin dokuz yüz yetmiş sekiz, T İ P üyesi şair Gani Bozarslan hayatını kaybetti. on Mayıs bin dokuz yüz seksen bir, François Mitterrand, üçüncü kez katıldığı seçimlerde Fransa Cumhurbaşkanı oldu. on Mayıs bin dokuz yüz doksan üç, Tayland'da Kader Oyuncak Fabrikası'nda, Kader Toy Factory, çıkan bir yangın, çoğu çocuk denecek yaşta genç kadınlardan oluşan yüz seksen sekiz işçinin ölümüne, beş yüzden fazla kişinin yaralanmasına yol açtı. on Mayıs bin dokuz yüz doksan dört, Güney Afrika Cumhuriyeti'nin ilk siyah devlet başkanı Nelson Mandela göreve başladı. on Mayıs bin dokuz yüz doksan beş, tiyatro sanatçısı Belkıs Dilligil, İstanbul'da geçirdiği trafik kazasında öldü. on Mayıs bin dokuz yüz doksan altı, Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Tansu Çiller'in başbakanlıktan ayrılmadan yirmi iki gün önce, örtülü ödenekten beş yüz milyar lira çektiği açıklandı.
on Mayıs iki bin iki, Sınır Tanımayan Gazeteciler Örgütü, Paris'te bir tren garının zemininde gerçekleştirdiği fotoğraf eylemini sona erdirdi. on Mayıs iki bin on, C H P lideri Deniz Baykal, internette yer alan görüntüler ve sonrasındaki sürecin iktidarın bilgisi dahilinde hazırlanan bir komplo olduğunu öne sürerek C H P Genel Başkanlığından istifa etti. on Mayıs iki bin on iki, Türkiye Büyük Millet Meclisi Anayasa Uzlaşma Komisyonu, yeni anayasanın yazımına başladı. on Mayıs iki bin on yedi, M I T tırlarını durduran ve FETÖ'nün şifreli haberleşme ağı, ByLock, U kullandığı tespit edilen eski Cumhuriyet Savcısı Özcan Şişman'ın MİT'i suçlamak için Reyhanlı'daki terör saldırısına göz yumduğu ortaya çıktı. Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi, Yapay Zeka, Kültür Sanat Platformu düzenlediği haber.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. altmış altı santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize yüz yirmi milyon lira hibe etti. yüz yirmi milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde yirmi beş, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde yirmi altı, Düşünceyi Açıklama ve Yayma Hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.